Lansinoh çiftli elektrikli pompaları minimum zamanda maksimum etki yaratır. Özellikle gelişmiş teknolojisi annenin göğsünü emiyormuş gibi sağım yaparak göğüsteki sütü aktif olarak boşaltmasına yardımcı olur. Hem elektrikli hem de pilli çalışır. sekiz farklı emiş gücü, üç farklı sağım stili bulunarak annenin kendine uygun bir sağım stili yaratmasına yardımcı olur. Göğsümüzdeki sütleri sağdığımızda eğer hemen kullanmayacaksak kutuda çıkan kapağı biberonların başını kapağını kapatarak bunları süt saklama şişesi olarak güvenle sütünüzü saklayabilir. Ya da bebeğinizi hemen kullanmak istiyorsanız içinden çıkan biberon başlığını hemen pompanın alt kısmına takarak biberon olarak kullanabilirsiniz. Eğer dışarıdasınız ya da sütünüzü bebeğinize hemen kullanmayacaksınız, direkt Lansinoh süt saklama poşetlerinin içerisine de sütünüzü sağabilirsiniz. Lansinoh süt saklama poşetleri içerisi steril olur, tek kullanımlıklı ve çift kilit sistemine sahiptir. Özellikle sütünüzü güvenle süt saklama poşetine sağdıktan sonra içindeki havasını alıp çift kilit sistemini güzelce kapattığınızda anne sütünü güvenle saklayabilirsiniz. Böylelikle anne sütünün bir damlası zayi olmadan bebeğinize ulaşabilir.